Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerine de, hayaline de, iddialarına da, duruşuna da ters, değil mi?
Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün böyle bir sözü yok anlamında söylemiyoruz bunu da.
Söylemiyoruz. Ters.
Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği söylemin bağlamından çıkartıp yurtta sulh, cihanda sulh, Yunan gelsin Antalya Körfezi'ne kadar petrol arasına getiriyorlar olayı.
Evet. Barışalım.
Tabii yok öyle bir şey.
Diplomasiyle.
Öyle bir şey olsaydı Mustafa Kemal Atatürk 1939 yılında Hatay'ın anavatan coğrafyasına katılması ile ilgili olağanüstü bir gayret sarf etmezdi.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı ve dedi ki ben Cumhurbaşkanı olduğumda, biraz karikatürize edip söyleyeyim, ben Cumhurbaşkanı olduğumda, burası birebir onun ağzından, Türkiye'nin dış politikasını 180 derece döndüreceğim ve Amerika ile de iyi ilişkiler kuracağım. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Millet İttifakı'nın diğer bileşenleri de aynı şeyi söylüyor. Yani İYİ Parti de yurtta sulh, cihanda sulh diyor. O da diplomasi diyor. Mesela hatırlar mısınız? 30 yıllık Karabağ işgalini sonlandırmak için operasyon başlattığımızda Deva Partisi'nin Genel Başkanı Ali Babacan ne demişti?
Ya her şeyi diplomasi yoluyla çözeceğiz. Böyle saldırılarla bu iş çözülemez anlamında paylaşımlar yapmıştı.
Diplomasi, 30 yıldır bir diplomasi var.
Ve bu kişi Dışişleri Bakanlığı yapmış birisi ya.
İşte bu yurtta sulh, cihanda sulh demek.
Tabii.
Ama Atatürk böyle bir şey demedi.
Tabii ki.
Yani bu anlamda demedi.
Tabii ki.
Mesela bizim Libya'da ne işimiz var dendi değil mi?
Evet.
Yurtta sulh, cihanda sulh. Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ın tezlerini kabul etmek. Bu da yurtta sulh, cihanda sulh. Yani onların anladığı manada yurtta sulh, cihanda sulh.
Aha, anlıyorum, anlıyorum.
Mesela 15 Temmuz'da Türkiye işgal edilirken Bakırköy Belediye Başkanı'nın evine saklanıp ekrandan olan biteni izlemek de yurtta sulh, cihanda sulh.
Bir itiraz edebilir miyim?
Tabii ki.
Bu söylediklerin hepsi yurtta sus, cihanda sus politikası.
Tabii ki. Yurtta sus, cihanda sus.
Cihanda sus, evet.
Şimdi diyor ki, bakın bu o kadar mühim bir mesele ki bunu sokakta gördüğünüz herkese anlatmalısınız. Bunların yurtta sulh, cihanda sulh dediği Türkiye'yi durdurma operasyonu. Birilerine söz veriyorlar. Diyorlar ki bize destek verin. Mesela Biden diyor ki ben size zaten destek vereceğim. Onlar da diyorlar ki evet bize destek vereceksin. Biz de Türkiye'nin yürüyüşünü durduracağız. Ya Turgay Güler sen de amma atıyorsun. Böyle şeyleri nereden uyduruyorsun? Nereden buluyorsun? Falan filan diyorsunuz ya. Öyle değil. Vallahi değil, billahi değil. Şimdi Diyorlar ki biz Türkiye'nin güneyinde, Suriye'nin kuzeyinde bir terör devleti kurmak istiyoruz ve Türkiye buna mani oluyor. Hatta Erdoğan'a diyorlar ki ya sen ne yapıyorsun sen kafana göre burada biz 50 bin tır dolusu silah göndermişiz. O kadar masraf yapmışız. Sen geliyorsun İHA'larla SİHA'larla bizim 50 bin tır dolusu milyarlarca dolarlık silahlarımızı havaya uçuruyorsun.
Doğru.
Biz burada bir terör devleti kuracağız. Irak'ın kuzeyinden başlayıp Suriye'nin kuzeyinden geçip Akdeniz'e açılan ve daha sonra sırasıyla hem kuzeye doğru hem güneye doğru hem Türkiye'yi de içine alan hem Suriye'nin güneyini de içine alan hatta İsrail'e kadar uzanan bir devlet kurmak istiyoruz. Senin haddine mi bizim 50 yıllık planımızı bertaraf etme, çöpe atma girişimin senin haddine mi diyorlar.
Çöpe atmak. 70 yıllık.
Şimdi diyebilirler mi? Mesela Kemal Kılıçdaroğlu, mesela Millet İttifakı'nın diğer fertleri şunu söyleyebilirler mi? Biz iktidara geldiğimizde sizin Suriye'nin kuzeyinde kurmak istediğiniz terör devletine ses çıkarmayacağız diyebilirler mi?
Güzel soru.
Bir, dediler. Çıktılar ve dediler ki biz sınırımızda bir PYD oluşumuna, PYD'nin kuracağı bir devlete ses etmeyiz. Ve bundan rahatsızlık duymayız dediler. Sonra PYD terör örgütü demek zorunda kaldıkları için bu konuyu artık ağızlarına alamadılar. Şimdi bunu formülize etmeleri gerekiyor. Nasıl? Şöyle formülize ediyorlar. Yurtta sulh, cihanda sulh. Bugün hala cari. Katıldığımız tartışma programlarında sen de karşılaşıyorsun. Yurtta sulh, cihanda sulh falan diyorlar.
Hı hı.
Yani diyorlar ki biz Suriye'den bize ne? Biz Suriye'ye karışmayız. Bizim Suriye'yle işimiz olmaz. Doğu Akdeniz'de Yunan tezleri ne biz ses etmeyiz. Oradan da çekiliriz. Libya'da bizim ne işimiz var zaten demişlerdi. Karabağ'da maalesef Türkiye Azerbaycan'a silah yardımı yapıyor demişlerdi. CHP Genel Başkan Yardımcısı söylemişti Ünal Çeviköz. Tüm bunların hepsini gördük. Yusuf Alabarda,
Ben birkaç bir şey söyleyebilir miyim burada?
sana atacağım sözü şu.
Tamam.
Türkiye'yi durdurmayı, bunu da söyleyemiyorlar. Türkiye'yi durduracağız demiyorlar. Ya ne diyorlar? Erdoğan'ı devireceğiz diyorlar.
Erdoğan'ı devireceğiz dedikleri şey ne? Türkiye'yi durdurmak. Hadi canım sen de. Öyle değil Yusuf Alabarda.
Şimdi Turgay Güler, ben bu konuyu kendi içerisinde iki farklı kategoride analiz etmek istiyorum müsaadenle. Şimdi bunlardan bir tanesi yurtta sulh, cihanda sulh ile ilgili darbecilerin ortaya koymuş oldukları ve Mustafa Kemal'in bu konuda ortaya koyduğu ilkeyi dahi kirleten husus, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı tarafından bir dişçinin, diş hekiminin muayenehanesinde bizzat gündeme getirilecek şekilde Amerika ile yapılan bir telefon konuşmasında zikredildi mi, zikredilmedi mi?
Pensilvanya'da evet.
Evet, ABD ile. Şimdi bu konuyla ilgili İçişleri Bakanı önemli bir iddiada bulunuyor. Bu iddia normalde müddei iddiasını ispat ile mükelleftir prensibinden bakıldığında mutlak surette ispat edilmeli. Ama burada bir meydan okumayı da görmezden gelemeyiz. O meydan okumada şudur ki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu açıkça Kemal Bey'in nereden çıktı böyle bir şey? Ben ne bir diş hekiminin muayenehanesine gittim, ne Amerika ile darbenin hemen öncesinde bir konuşma yaptım, ne de darbeye isim koyacak şekilde ağzımdan yurtta sulh, cihanda sulh gibi bir cümle çıktı. Bunu ispat etmezse İçişleri Bakanı'nı müfteri ilan ediyorum gibi bir cümle kurmasını bekliyoruz. Beklerim ben. Yani bana mesela dese birisi bunu söylerim. Şimdi Kemal Bey'in sükût ikrardan gelir kabilinden bu olay daha önceden de gündeme gelmiş olmasına rağmen bugüne kadar ağzından tek kelam çıkmaması, sükût ikrardan gelirin bizzat ete kemiğe büründürülmüş halini bizzat bize gösteriyor. Dolayısıyla biz şunu bekliyoruz. Kemal Bey'den çıkıp ben ne bir dişçiye gittim, ne Amerika ile görüştüm, ne de darbeye isim verecek yurtta sulh, cihanda sulh isimli bir konuyu orada terennüm ettim. Şimdi bunu söylerse toplum da rahatlamış olur, biz de rahatlamış oluruz. Ama Kemal Bey'in ısrarlı bir şekilde konuyu gündeme getirmemesi bir takım sıkıntıları ortaya çıkartıyor. Şimdi zaten bazı konularda bir takım emareler vardı ama bu konunun bizzat İçişleri Bakanı tarafından ortaya atılmış olması bu emarelerin dışında farklı bir hakikati masaya getirdi. Neydi emareler? Emareler şu: Türkiye'de bir darbe olursa tankın üstüne önce ben çıkarım diyen Kemal Bey o gece güvenli bir evde gençlerin demokrat amcası olduğunu iddia etse de tanklar tarafından biçilişini kahve içerek izledi. Doğru mu?
Evet.
İstanbul'a saat 23.30 gibi geldiğinde havalimanından çıkıp niçin ilgili belediye başkanının evine gidip de sokaklara inmedin diye kendisine sorulduğunda ne dedi? Otellerde yer bulamadım dedi, değil mi?
Evet.
Siz peki İstanbul'da 16 milyonluk şehirde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ana muhalefet partisi liderine yerimiz yok diyecek Bir otel olduğuna inanıyor musunuz? Kaldı ki senin söylediğin güzel bir şeyi söyleyeceğim. O gece Ana Muhalefet Partisi Başkanı'nın ülkede darbe girişimi yapılırken otelde ne işi var?
Senin otelde ne işin var?
Takdir ediyorum, kendi milletvekillerinin içerisinde meclise bomba atıldığında o meclisin içerisinde kahramanca varlığını sürdüren milletvekilleri vardı Cumhuriyet Halk Partisi'nin.
Evet.
Çünkü biz burada partizanlık yapmıyoruz. Ama Kemal Bey kendi vekilleri Gazi Meclis'in çatısı altında darbeye karşı direnirken o güvenli evde Binali Yıldırım'ın saat 23 civarında kendisine telefon açıp ve biz milleti sokağa davet edeceğiz. Lütfen çıkın siz de televizyon kanallarına bağlanın ve milleti sokağa davet ederek darbeye karşı direnç göstermemiz gerektiğini mutlak surette halkla paylaşın dediğinde Binali Bey'e verdiği cevap ne? Halkın güvenliğini kim karşılayacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.